Bazı projelerin tasarımından suya inişine kadar tüm yaratım sürecini takip ediyor. Aynı zamanda charter ve broker firması olarak müşterilerine hizmet veriyor. Referansları arasında Talisman Sea, Leo Fun, Sequel P, Turkuaz gibi süper yatlar var. yedi yüz yetmiş yedi Yacht Group Company, Sonay Günay'ın deneyimi sayesinde devler arenasından emin adımlarla ilerliyor. İşte Günay'ın gözünden bir markanın doğuşu.
Firmamız iki bin yedi yılında kuruldu. Kuruluş amacı on iki senedir bir tersanede görev yaptım. Bu görevimi ifşa ederken fark ettiğim bir şey ki tersaneler kendi adlarına satış yapamıyorlardı. Yapmamaları gerektiğine inanıyordum. Fakat ülkemizde kırk metre ve üzeri satışta bulunabilecek bir broker firmasının olduğunu görmedim. Bu sebeptendir ki bu firmayı kurmaya karar verdim. Firmayı ilk kurduğumuzda Crew, Management, Projects, Brokerage, Charter ve Owner Supply gibi sektörlerimiz vardı, dallarımız vardı. Lakin e, bunlardan e, dördünü elemek zorunda kaldık. Türkiye'nin içinde bulunduğu ve henüz kaldıramayacağını düşündüğümüz bazı kollar ki bu crew management'ı, genç kişilerin teknelerde çalışımı, hem kendilerinin yat sektörünü bilmemeleri hem de eğitimde eksikler olmasından dolayı biz bunda faydalı olamadık. İlgili bakanlıklarla yazışmalarda bulunduk. Kendileri de gerek çalışmaları yapacaklarını söylediler. Şu ana kadar henüz bir cevap alamadık ama bunların zaten yavaş işlediğini biliyoruz. O yüzden şu anda Brokerage, Charter ve Projects olarak devam ediyoruz. Benim bundan önce çalıştığım tersane Proteksan Turkuaz Tersanesi'dir. Zaten Türkiye'nin e, yurt dışında tanınmasına e, ve bu sektörün gelişmesine yardımcı olmuş bir firmadır. Çok isterdim ki klasik, ben denizde doğdum. Deniz suyuyla büyüdüm. Denizi çok severim, böyle bir şey yok. Ben bu sektöre girinceye kadar e, yatın ne olduğunu bile bilmiyordum. İş başvurusunda klasik faks çekerken bütün firmalara bu firma tarafından çağrıldım. Ne olduğunu bile bilmiyordum. Lakin e, kabul edildim. Kabul edildikten sonra mesleği çok sevdim. Çünkü e, hayalleri gerçeğe dönüştürüyorsunuz. Dünyanın her tarafından hiç kimsenin ulaşamayacağını düşündüğünüz insanlarla ilişkiye giriyorsunuz. Baktığınız zaman imkansız denecek dizaynları gerçekleştiriyorsunuz. Fakat hani eğitim olarak, teknik olarak bir gemi yapamayacağımı bildiğim için ama bunu destekleyen kol olan communication'da çok iyi olduğumu düşündüğüm için ve kontratları takip etmede de iyi olduğumu düşündüğüm için o yöne kendimi yönlendirdim. on iki sene boyunca müşterilerin hepsiyle birebir ilişki içinde oldum.
Bütün dizaynların aşamalarında müşterilerin kendileriyle, eşleriyle, çocuklarıyla e, ne tarz düşündüklerini algılamaya çalıştım. Kontratları anlamaya çalıştım. İşi çok sevdikten sonra bu meslekte kalmaya karar verdim ama tersanede devam etmek istemediğimi anladım ve bu firmayı kurdum. kırk metre ve üzeri, daha doğrusu otuz metre ve üzeri tekneler için bu işi e, kitabına uygun olarak yapan firma yok anlamında söylüyorum. Yoksa güneyde birçok broker firması var. Lakin bizim ülkemizde hala inşallah ki değişeceğine inanıyorum. E, tekne satışında bir broker'ın önemi algılanmış gibi değil. E, müşteri direkt tersaneyle iletişim içinde olmak istiyor. Fakat otuz metre ve üzeri yatlarda ki bizim konseptimiz bu. Her iki taraf arasında, alıcı ve satıcı arasında uzun süren bir e, yapım aşamasında ister istemez iyi ya da kötü ilişkiler doğabiliyor. Biz brokerlar olarak onların arasında hem bunu engellemeye çalışıyoruz. üç senenin sonunda alıcı ve satıcı birbirlerine kırılmadan broker sayesinde istediklerini elde ediyorlar. Teknelerin hem teknik olarak hem de kanunen kurallarına uygun yapılabilmesi için e, dünya standartına uygun hazırlanmış e, ve kurulmuş firmalar var. yirmi yedi metre ve aşağısındaki tekneler bu kurallara uygun yapılmak zorunda değildir. Biz bu yüzden özellikle yirmi yedi metre üzeri tekneleri üzerinde çalışıyoruz ki hem müşteriye karşı kendimizi bir şekilde vicdanen sorumlu tutmamak adına hem de bu sektörde Türkiye'de de otuz metre üzeri tekneler yapılabilir. Biz de bunların e, prosedürünü biliyoruz demek için. Beşinci senemiz. Bizim sektörde dünya üzerinde marka lideri olarak bildiğimiz Feadship. E, yüz altmış yedi yıllık bir tersanedir. yüz altmış yedi yıldır sadece yat yapar. Şimdi onu da ikiye ayırıyoruz. Gemi yapanlar da şimdi yat yapmaya başladı. Lakin Feadship yüz altmış yedi yıldır yat yapar. Kendileri bizim sektörün liderinin yanında, liderin olması yanında herkesin müşterilerine dahi referans verirken biz teknelerimizi Feadship standartında yapıyoruz, aynı kalitede yapıyoruz diye kullandıkları bir isimdir. Satış temsilciliğini aldığımız Feadship tersanesinin kırk beş metrelik bir teknesi bulunmaktadır. Ee, şurada yanlış anlaşılma olmasın. Bir tersanenin satış temsilciliğini aldığınız zaman o tersanenin bütün teknelerini satacaksınız anlamına gelmez. Siz sadece o tekne üzerine sadece anlaşmayı yaparsınız. E, fakat o satış bittikten sonra diğer tekneler için de yeni bir satış anlaşması yapmanız gerekmektedir. Geniş bir charter filomuz var.
Charter yapabilmeniz için zaten elinizdeki müşterinizin istekleri doğrultusunda tekne bulmak zorundasınız. Bazen mevcutta elinizde bulunan tekneler müşteriye hitap etmiyor. Bu yüzden bütün e, e, portföyünüzü yabancı yabancı brokerlarla da paylaşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu hem onların onlarla bizim aramızda bir bağ kurulmasına sebep oluyor. Birbirimizi tanımamıza sebep oluyor. Süper yat sektöründe proje yönetimi dizayndan başlar. Yani öncelikle elinize bir dizayn gelir. Teknenin teslimatıyla biter. Ama bu tekne teslim edildikten sonra iş biter ya da dizaynda ya da e, teknede hiçbir değişiklik yapılmayacak anlamına gelmez. Her zaman için müşterinin isteği vardır ve e, biz bu isteklere de hitap edecek değişikliklerde yardımcı oluruz. Müşterilerimin yüzde doksanı yabancı, e, yüzde onu Türk. Çok güzel bir laf vardır. Bunu sizinle paylaşmak isterim. İnsanlar doğdukları yerde büyük adam olamazlar. Peygamber bile peygamber olabilmek için önce hicret etmiş. Bu beş senenin içinde firmamız yurt dışında çok daha fazla tanındığı halde Türkiye'de henüz bu başarıyı elde edemedik. Çünkü Türk müşterilerimiz öncelikle kendi ülkelerinde üretilen markalara bir güvenleri yok. Bu yüzden yurt dışındaki firmalara yaptırtıyorlar. Ee, ve doğal olarak yabancı aracılarla çalışmayı daha güvenilir buluyorlar. Bizim bunlara bunun böyle olmadığını izah etmemiz veya anlatabilmemiz e, imkanı olmadığı için biz zaman içinde yurt dışından gelecek referansların bizim firmamızı e, onlara kabul ettirebileceğine inanıyoruz. Biz yedi yüz yetmiş yedi olarak beş senedir kendi ülkemizden de, kendi vatandaşımızdan da destek demeyelim ama güven ve çalışma ortamı görmedik. Bunu biraz önce size söylediğim gibi hiç kimse kendi doğduğu yerde büyüyemez lafına bağlıyorum. Ee, biz zaten hiçbir zaman kendi ülkemizde yapılan işlere, kendi ülkemizin insanlarına güvenemedik. Kendimizi yurt dışında pazarlarken hep zorluk çektik. Ee, bu firmayı kurarken beş sene sonra yurt dışındaki yabancı broker firmalarının ülkemize gelip bize e, işi öğretmeye çalışacaklarını biliyordum. E, bu yüzden onlar gelmeden bu şirketi kurayım. Onlar geldiklerinde de dur bakalım sen kimin ülkesinde konuşuyorsun demek istedim. E, şu ana kadar da bunu başardığıma inanıyorum. Yurt dışında birçok yabancı müşterimiz var. Yurt dışındaki bütün tersanelerle çalışıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi yüz altmış yedi yıllık tersanenin şu anda biz satış temsilcisiyiz. Şimdi bana şunu sadece söyleyin. yüz altmış yedi yıllık bir tersane, ülkede e, marka lideri olmuş bir tersanenin bizim gibi firmayla çalışmasının, çalışmayı kabul etmesinin e, imkanı nedir diye sorarsanız normalde biz buna hayır deriz. Ama kendilerine beş sene boyunca e, ikna etmek için çalışmalarda bulundum. Kendileri buraya geldiler. Çalışmalarımızı gördüler. Üç gün boyunca burada ağırladık. Tersanelere götürdük. Ofisimizde ağırladık. Çalışmalarımızı takip ettiler. Bizden bazı şartlar istediler. Onların hepsini yerine getirdik. Sonra dediler ki biz size güveniyoruz. Çünkü siz e, gerçekten yaptığınız, aldığınız işi doğru yapıyorsunuz. Biz de sizi e, size bu satış temsilciliğini vermekle e, Rusya, Çin, e, Türkiye Cumhuriyetlerindeki müşterilere hitap etmeyi hedefliyoruz. Şimdi kendilerinin düşünce tarzı buyken, bize bu satış temsilciliğini vermişken, yazık ki ben kendi ülkemdeki kişilere yaptığım işte iyi olduğumu hala ispat edememenin sıkıntısını yaşıyorsam, e burada kendimi mi suçlayacağım, onları mı suçlayacağım, nerede soru işaretini nereye koyacağım onu bilmiyorum. Şimdi bakın, biz üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz diye konuşmayı çok seviyoruz. Bunu da sürekli dile getiriyoruz. Ama Türk insanının denizi sevdiğini pek düşünmüyorum. Denizi severek büyümüyoruz. Biz denizden korkarak büyüyoruz. Küçük yaşta bile denize girerken aman boğulacaksın, aman batacaksın, yok su seni çekmeyecek diyerek büyüyoruz. Yabancı insanlar, yabancı müşteriler ise denizi severek büyüyorlar. Türk müşterilerle yabancı müşteriler arasındaki fark, yabancılar e, denizi severek büyüdükleri için denizde yaşamanın ne olduğunu biliyorlar. Fakat biz Türkler olarak denizde yaşamayı hayal etmiyoruz. Sürekli yatı ya da bir tekneyi gemi gibi düşünerek denizi ya da okyanusu geçme aracı olarak görüyoruz. Yani denizin üstünde yaşamayı düşünmüyoruz. O yüzden hayallerimiz dizaynda da, yapımda da hayallerimiz bir yabancı kadar geniş değil. Biz şirketi kurarken kısa vadede hareket etmedik. Dünyanın yedi kıtasında ofisimiz, dünyanın yedi denizinde yapmış olduğumuz teknelerin bulunmasını ve dünyanın yedi harikasından biri olmasını istedik. Zaten isminin yedi yüz yetmiş yedi olmasının sebebi de budur. Hedeflerimizin arasında şu anda Türkiye'deki gençlerin uluslararası yatlarda görev yapmaları, yurt dışındaki yabancıların güven duygusunda sorun yaşamadan burada kaliteli yat yapabileceklerine inanmaları, en önemlisi de yat sektöründe Türkiye'nin de söz sahibi olabilecek konuma gelmesi. E, hedefimiz şu anda ülkemize dört tane yabancı müşteriyi getirerek onların teknelerini burada yapmak. Zaten minimum üç ile dört sene arasında olacağını düşünürseniz bu dört senede Türkiye ekonomisine, yat sektöründe fayda sağlamak demektir.
Türkiye'deki yat sektörünün sorunları, otuz metre ve üzeri yatları hitap edebilecek marinalarımız yeteri kadar yok. Şimdi marina dediğiniz zaman bizim algıladığımız teknelerin demirlendiği yer. Ve biz de bu şekilde kullanıyoruz. Yine Türk müşteriler olarak teknelerimizi demirliyoruz. Marinadan çıkıyoruz, arabamıza biniyoruz, kırk beş dakika gidiyoruz, sonra eğleniyoruz. Yabancılar içinse teknelerinin demirledikleri marinada tekneden indikten sonra eğlenebilecekleri gece kulüpleri, alışveriş yapabilecekleri merkezler, yemek yiyebilecekleri restoranlar, keyif alabilecekleri görüntülerin olması. Lakin bu bahsettiklerimin çoğu bizim marinalarımızda olmayan özellikler. Ee, bunun yanı sıra teknelerde çalışabilecek kapasitedeki gençlerin yeterli eğitimi alamaması. Teknelerde çalışabilecek gençlerin kolaylıkla vize alamaması. Gençlerin Türkiye'de yat sektöründe başarılı olamamalarının sebebi ülkemizdeki müşterilerin maalesef kaptan olarak özel şoförlerini kullanmaları, teknede çalışacak bayan olarak da evdeki temizlik görevlilerini kullanmaları. Sektörün en büyük sorunu krizden bu yana yat yaptırmak isteyen müşterilerin bu taleplerinden vazgeçmeleri. Sebep olarak da bu kriz ortamında bir yat siparişi vermenin lükse kaçacağını, insanları rahatsız edeceğini düşündüler. Biz son üç senedir müşterilerimizle konuşurken onlara bahsetmek istediğimiz, siparişlerinden vazgeçtikleri takdirde, hayallerinden vazgeçtikleri takdirde sektöre büyük bir darbenin vurulacağı. Bir yat yapımı minimum üç seneden başlıyor ise, bir tersanenin içinde sadece bu teknenin üzerinde sabit çalışan minimum kişi sayısı üç yüz. Tekne bitimine kadar taşeronlarla beraber sayı beş yüze çıkıyor. Aslında bir müşteri sipariş verdikten sonra dahi ekonomiye çok büyük bir şekilde yardımda bulunuyor. Daha sonra teknenin bitiminden sonra teknede çalışacak elemanlara da bir istihdam sağlanıyor. Fakat biz bunu bu şekilde görmek yerine bu kriz ortamında tekne siparişi veren zengin züppe gözüyle gördüğümüz zaman potansiyel müşteriler tekne yaptırmaktan vazgeçiyorlar. Süper yat sektörüyle ilgili diğer sorunlar, ülkemizde bu konuyla ilgilenebilecek yetkili mercilerin yeteri kadar konuların üstüne düşmediğini düşünmekteyiz. Aynı zamanda e, konunun takibi için gerekli insanların e, yeteri kadar bilgi sahibi olduğunu düşünmemekteyiz. Bu sorunlar çözülemeyecek sorunlar değil ama birlik ve beraberlik gerektirir. Bunun da olmasını ümitle bekliyoruz.